Soframda kuş sütü.
Azeras. Azeras ben asmam. İyi. Orada onu denemek isterdim ya. O çocuk dedi 110K canlı 10 gördüm dedi. Merak ettim de yapamıyorsun sanırım burada. Çünkü onu kapatmışlar. Direkt herhalde nasıl bir bozukluk varsa onda. Ne? Aynı mesajı bir daha okudum az önce telefonda. Evet. Ne oynayacak? Ne oynayacak? Late'de de iş yapacak karakter arıyorum aslında. Yani zaten normalde de güçlü olan bir karakter. Adam azir. Benim illa sağlam hasar vermeme gerek yok. Sen tahm kench alabilirim. Tahm kench alayım ya. Tahm kench oynamadım hiç galiba. Ama LoL'e uymaz ya. Düşünüyorum da hani bir çözüm yolu var mı diye. Yani en fazla yapacaklarını yaptılar. Ranked'da AFK varken bunu da 12 yıl sonra kadar ettiler. <laughs> AFK varken aldığın cezayı azalttılar. Yani daha fazlasını yapamazlar bence. Şuna nereye niye? Yetenek gücüyle bir işin mi var senin? Ha, Q'su yetenek gücü vuruyormuş. Okey.
Şöyle ejder yanı orman manzaralı bir masamız var mı?
Okey, bunun saldırısına alışmak biraz zaman alacak.
Herkes anasının karnından aç ve muhtaç doğar. Senin mantarları yiyen bir daha acıkmıyor. Doğru.
Ne oldu lan?
Suyundan da koy.
Oğlum bütün canları ne ara topladınız? Ya hayır ya. Anlık. Oğlum telefon oyunda onu yapmak kolay. Onu LoL'de yapamazsın. Bot oynarsa fidler LoL'de. LoL'ün botları çok kötü. Baya kötü yani. Yani ben ilk başladığım zamanlar kendimi geliştirmek için yapıyordum ama Tion çok iyi kayıtlıyor bu arada beni ya.
Şimdi merkez bıraktıktan sonra az önce bir canı bağlı kalkan. Çok nadir. Ulti devrimi olabilir aslında ama istemiyorum. Sonra olsun atımız zıplama 200 yetenek kısa. Sık sık W. Şunu alalım ya.
Besle. Onları kuma göm.
Abi tuvalete gidecek galiba. Yani moda çıkmam gerek. Kim var karşıda? Poppy Fizz. Okey.
Emir verildi. Fethet. Kararımı verdim. Askerlerim ileri.
Oğlum bir dodge at lan.
Nasıl?
Bir daha bana satarsan suratını sıçarım senin. <laughs> Şeyin çiçeğin üstüne oturttum. Oturdum çiçeğin üstüne, çocuk vuramadı. Öyle kazandık zaten onu.
Sefaletin tadına var.
Ay bunlar da çok çirkin ha.
Kelime haznem zeka düzeyimi açıkça
Yani kanka sen böyle löpçük diye içeri girme aslında. Yani sen niye böyle içeri giriyorsun ki?
Pek nefismiş. Midem bulandı. Anlaşmamıza sağ.
Çocuğun SS'lerini anlamıyorum ya bu arada. Rakibi alıyorum, ateşe atıyorum. Çocuk kafama S atıyor. Lan niye S atıyor ben? Yani yapabileceğim en iyi hareket o zaten orada.
12 dikiş.
Burada sıçrayı boşa atmışım gibi göründü. Aslında bir nevi de boşa attım zaten ama şöyle bir avantajı oldu bana. İşte Mundo'yu ateşe çektim bu şekilde. Yani onun için yaptım zaten aslında da. Dışarı çekeyim adamı diye. Bir de kayıt şey Q'sunu dojayım diye tabii. İki seçenek.
Sonradan gurme gibi davranma.
Kanka bir şey yap amına koyayım. Her şeyi bana yaptırma ya.
Hepsini yiyeceğim.
Aa, derim herhalde mantıklı bu. Kaç vuruyor bilmiyorum ama slow da atıyordu bu herhalde. Ha, 165 vuruyor mu? Slow atmıyormuş. Tüh. Slow atan diğeriydi demek ki.
Nehirden çıkan hiçbir şeye güvenme. Leş. Dünya bir nehir ve ben de onun kralıyım.
Kusursuz. Tahm Kench çok pislik bir karakter bu arada. Haberiniz olsun diye söylüyorum. İğrenç. 5, 4.
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Bunu koyayım. Dursan içeride olmuyor değil mi? Seni çıkarayım dışarı.
Leziz.
Enfes.
Kanka yapacağın işe tüküreyim senin. Yani beni o tarafa attın ya, aferin sana.
Evet.
Boş uzatıyor işleri biliyor musun? Bu ne diyor? Çiftli diyor. Ben ruh ne diyorum.
Açlıktan kaçış olmaz.
Hem aldığım canı arttırır iyileştirmeyi. Hem şey Teemo var karşımda şu an. Çok komik mi duruyor? <laughs> Niye lan? Açlığını bilse oğlum balık adam dedi.
Sanatlarındaki yozlaşmayı esefle kınıyorum.
Bunu seslendiren adam öyle değil la. Aynen aferin kanka aynen.
Bildiğim tek şey kıyafetimi buruşturmak.
Azin öldün mü? Bravo ya. Nasıl ölmeyi başardın? Öyle. Senin adam dediğin kim lan? Azir mi? Kafayı yemiş oğlum. Başka bir şey yetenek hayır. Son yana aydınlanması hayır. Rakip şampiyonlara bir iki bilen ve azami cana bağlı olarak hasar veren yakma etkisi. Al al. Çok konuşuyor bir de.
Sefaletin enfes tadı.
Ben adamı 50 tane pozisyondan çıkardım öleceğe. Kanka çıkma içimden am.
Bir lokmalık canım var. Gelin itiraf edelim. Hepimiz tıkınmayı seviyoruz.
Yani vallahi billahi yani. Azir var ya.
Soframda kuş sütü bile eksik olmamalı. Dayanın, çerez gibi.
Uzatmalara geliyoruz. Heyecan dorukta. 2'de 2. Kazanan taraf Yampiri takımı. Boro takımı yolun sonuna geldi. Turnuvamızın hayırsever sahibi bu dövüşler için çok para döktü. Onu hayal kırıklığına uğratmayın.
Orada dur bak.
Hadi hadi hadi! Tekrar dövüşe dönelim. Bir dövüşçü arenaya giriş yaptı.
Ay gerçekten çok konuşuyor bu çocuk.
Bu hiç durmaz.
Tilt oldum ha.
Askerlerim ileri! Onları kuma göm. Shurima ebedidir.
Ağzıma layık.
Öldür.
Çekil. Kımılda.
Ring daralıyor.
Nerede dedim?
Sana diyorum. Ha. Dikkat. Geri dur.
Seriye bağladı. Ama vermiyor.
Resmen tosun gibiyim ya.
Roundu kazandınız. Kayacıl takımından buraya kadarmış.
Emir verildi.
Benim bile midem bulandı amına koyayım. O kadar çirkin ki karakter. Hareketleri.
Dövüşçüler önlerindeki paha biçilemez eşyalar için ceplerini yoklarken seyirciler sessizlik içinde bekliyor.
Tuzu az galiba.
Yemeyeceğim bu çocuğu böyle.
Fight arenada meydana çıkıyor.
Tilt oldum ya.
Ne yazıyorsa kral
Çok konuşuyor ya. Ulan ölüyorsun ölüyorsun, ben 2v1 kazanıyorum. Seni o kadar korumama rağmen. Oh.
Burası tiksinti verici.
Round bitti. Kaybettiniz.
Şunu aldım ama o kadar anlamsız ki yani onu.
Hepsi ihtişamımda boğulacak.
Onları kuma göm. Yürüyün askerlerim.
Aç balık oynamaz. Bölgemden geçen aptalları göreyim ki onlara anlaşma sunabileyim. Tam da soframda görmek isteyeceğim bir lezzet. Ver onu bana.
O kadar pişman oldum ki kazandığım hiç bu kadar rahatsız olmadım biliyor musunuz? Hayatım boyunca hiçbir zaman oyunu kazandım diye mutsuz olmadım ya. Ya görüp görebileceğiniz en rahatsız oyuncuya denk geldim. Ciddi manada en rahatsız oyuncuya denk geldim ya. Çocuk susmuyor da. Diyorum ki Allah için sus dedim. Gene susmuyor. 54K hasar vurmuşuz. Çok çirkindi bu arada bu maç. Gerçekten iğrençti. <laughs> Söylemek istiyorum öncelikle. Hani bayağı kötüydü bu arada. Hani ben rahatsız oldum oynadığım karakterden.